Atasa Danışmanlık'tan herkese merhabalar. Ben Ömer. Yabancıları ilgilendiren konularda sizleri bilgilendirmeye devam ediyoruz. Bu videomuzun konusu son dakika bir haberle karşınızdayız. Yabancı kardeşlerimizin günlerdir beklediği haber sonunda geldi. Yabancı kardeşlerimizin İstanbul kartına pasaportla HES kodu tanımlama işlemi an itibariyle aktifleştirilmiştir. Peki İstanbul kartına pasaportla alınan HES kodu tanımlama işlemi nasıl yapılıyor? Bu konuya değineceğiz. Videomuzun sonunda sizlerden gelen sıkça sorulan sorularınızı sizin için cevapladık. Dinlemenizde fayda var. Videomuza geçmeden önce yabancıları ilgilendiren konulardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Değerli izleyenler, bildiğiniz gibi Türkiye'de pandemi sebebiyle son tarih 15 Ocak, koronavirüse karşı alınan tedbirler kapsamında 15 Ocak'tan itibaren İstanbul kartına HES kodu tanımlamayan yolcular toplu taşımaları kullanamayacaklar. Peki İstanbul kartına pasaportla alınan HES kodu eşleştirme işlemi nasıl yapılır? Yabancı kardeşlerimiz İstanbul kartına HES kodu nasıl yüklenir konusuna gelelim. Hayat Eve Sığar uygulaması, E-Devlet'ten veya SMS üzerinden aldığınız HES kodunuzu, kişisel bilgilerinizi ve telefon numaranızı birlikte hazır tutalım. Gelin beraber pasaportla HES kodu tanımlama işlemi nasıl yapılıyor size gösterelim. Evet arkadaşlar, aşağıda bırakacağımız linkten bu sayfaya direkt ulaşabilirsiniz. Gördüğünüz gibi, ekranda gördüğünüz gibi yeni bir sekme eklenmiş. Yabancı pasaport numarası ile işlem yapmak istiyorum sekmesi. Buraya tıkladığınızda pasaport numarası aktif hale gelecektir ve pasaport numaranızı, adınızı, soyadınızı, doğum tarihinizi, mail adresinizi, kart numaranızı, İstanbul kart numaranızı, telefon numaranızı deaktif zaten, girmeseniz de olur. Giremiyoruz zaten. Sekme eklenmiş. HES kodunuzu buraya eksiksiz bir şekilde girmeniz ve sol tarafta yer alan doğrulama kodunu giriniz lütfen. Girdikten sonra 3 tane buton var. Okudum, onaylıyorum. Onaylıyorum. Onaylıyorum sekmesini seçtikten sonra kaydet seçeneğini seçerseniz pasaport eşleşme işlemi tamamlanacaktır. Unutmayın, bu bir bilgilendirme videosudur. Eğer hata alırsanız bize yorumlar aracılığıyla ulaşabileceğinizi hatırlatalım. Hata alırsanız bu yeni bir sistem olduğu için nasıl çalıştığı hakkında bir bilgimiz yok arkadaşlar. Sadece sizi bilgilendirmek amaçla bu videoyu çekiyoruz. Eğer hata alırsanız 153'ü de aramayı unutmayın lütfen.
Bize de yorumlar aracılığıyla veya WhatsApp hattımızdan ekranda göstereceğimiz numaralar üzerinden bize ulaşabilirsiniz. Hata aldığınız takdirde bizimle paylaşın lütfen. Sistemin nasıl çalıştığını açıkçası biz de merak ediyoruz. Evet, sizlerden gelen sıkça sorularla karşınızdayız. HES kodu eşleştirme işleminde telefon numarası bana mı ait olmalıdır diye soruyorsunuz. HES kodu eşleştirme işleminde telefon numarası kullanıcıya ait olmalıdır. Telefon numarası olmayan yakınları için anne veya baba aynı telefon numarası ile işlem yapmasına izin vermeyecektir sistem. Soru 2. Neden HES kodu İstanbul Kartı eşleştirilmesi yapmam gereklidir? Sağlık Bakanlığı tarafından Covid-19 tedbirleri kapsamında aldığı kararla beraber şehir içi toplu ulaşımda HES kodu eşleştirme işlemi yapmıştır. Şehir içi toplu ulaşımı kullanabilmek için zorunlu olan HES İstanbul Kartı HES kodu eşleştirme ile birlikte Covid-19 testi pozitif çıkan ve temaslı toplu ulaşım kullanılmasını engellenmesi hedeflenmektedir. Soru 3. Bu soruya dikkat etmenizde fayda var. Ad soyad eşleşme hatası alıyorum. Ne yapmam gerekiyor? Eğer böyle bir hata alıyorsanız Alo 153 beyaz masayı arayarak işleminizin saatini ve kişisel bilgilerinizi ileterek Alo 153'ten destek alabilirsiniz. Soru 4. HES kodu eşleştirme işlemi yapılmamış yabancı kardeşlerimizin kontrolü nasıl sağlanacaktır? HES kodu tanımlamayan yabancılar toplu taşıma kullanamayacak. HES kodu tanımlamayan İstanbul kartları geçici olarak geçersiz sayılacaktır. Değerli izleyenler, bir videomuzun daha sonuna geldik. Varsa sorularınız bizi mesai saatleri içerisinde arayıp ücretsiz danışmanlık hizmetlerimizden yararlanabilirsiniz. Bir başka konuda tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın lütfen.